Aşağıdakilerden hangisi tanımlandığı aralıkta fonksiyon belirtmez demiş. D seçeneğine bakacak olursak N'den Z'ye demiş. X eşittir bir için f bire bakacak olursak üç çarpı bir artı dört bir artı beş olacaktır. O zaman yedi bölü beş olacaktır sonucumuz. Ancak yedi bölü beş bir tam sayı olmadığından tanımlandığı aralıkta fonksiyon belirtmez arkadaşlar. Diğer seçeneklerimizdeki tüm fonksiyonlar tanımlanan aralıkta denendiği zaman fonksiyon belirtmektedir. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olacaktır. Fx doğrusal fonksiyon olmak üzere olduğuna göre f altı değeri kaçtır diye soruyor. Fx'imiz bizim ax artı b şeklinde bir fonksiyondur. Doğrusal fonksiyon olduğuna göre fx eksi ikiyi düşünecek olursak a çarpı x eksi iki artı b olacaktır. Fx artı dört fonksiyonu düşünecek olursak a çarpı x artı dört artı b olacaktır. Bu ikisinin toplamı yukarıda verildiğine göre dört x artı on olması gerekmektedir. Bu durumda ax eksi iki artı b artı a çarpı x artı dört artı b eşittir dört x artı on olacaktır. Buna göre a'yı dağıtırsam her ikisinde de ax eksi iki a artı b artı ax artı dört a artı b eşittir dört x artı on olacaktır. Burada iki a x artı iki b artı iki a eşittir dört x artı on olduğuna göre iki a x artı iki parantezinde a artı b eşittir dört x artı on olacaktır. Buna göre burada iki a dörde eşit olduğuna göre iki a dörde eşit olduğuna göre a eşittir iki olacaktır. A iki olduğuna göre burada da iki, iki a artı iki b yani iki artı b artık a'nın iki olduğunu biliyoruz. ona eşit olacaktır. Bu durumda b eşittir üç olacaktır. A ve b değerlerini bulduğuma göre fx fonksiyonumu yazacak olursam fx fonksiyonum iki x artı üç olacaktır. Bana f altıyı soruyordu soruda. Bu durumda iki çarpı altı artı üçten cevabımız on beş olacaktır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.
Aşağıda A kümesinden B kümesine tanımlı f fonksiyonları Venn şeması ile verilmiştir. Buna göre verilen fonksiyonlardan hangileri birebirdir diye soruyor. Birebir fonksiyonunu hatırlayacak olursak tanım kümesinin her elemanının görüntü kümesine, yani değer kümesinde yalnızca bir elemana gitmesi demekti ve tanım kümesinde her hiçbir elemanınız boşta kalmayacaktı. Bu durumda birinci fonksiyonumuza bakacak olursak hepsi farklı bir e, görüntü kümesindeki farklı bir elemana gittiği için birinci fonksiyonumun birebir fonksiyondur diyebilirim. İkinci fonksiyonun da aynı şekilde hepsi yalnızca bir tane elemana gittiği için görüntü kümesinde birebirdir diyebiliyorum. Ancak üçüncüsünde B ve C ikisi birden ikiye gittiği için birebir değildir. Dördüncüsünde ise A, hepsi yine aynı şekilde bir, bir tane görüntü kümesinin elemanına gittiği için bire birdir diyorum. Bana hangileri bire birdir diye sormuştu. bir, iki ve dört e, seçeneğinin bulunduğu E seçeneği doğru seçeneğimiz olacaktır. Yukarıda tanım veya özellikleri verilen fonksiyonlar hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir diye soruyor. Her elemanın görüntüsü kendine özgüdür. Bu birebir fonksiyonun tanımıdır. İkinci maddeyi okuyacak olursam x, x'in değeri arttıkça e, fonksiyonun da değeri arttığına göre bu artan fonksiyondur. Üçüncü maddeme bakacak olursam fx ax artı b şeklinde yazıldığına göre doğrusal bir fonksiyondur. Bu üçünün sıralamasının doğru olduğu seçenek E seçeneğidir. A kümesi olmak üzere F fonksiyonumuz A'dan A'ya fonksiyonu birebirdir diyor. Buna göre f sekiz artı f dokuz ifadesinin alabileceği en büyük değer alabileceği en küçük değerden kaç fazladır diye soruyor. Fonksiyonumuz A'dan A'ya tanımlı. A kümemiz sıfırdan dokuza kadar. F sekiz artı F dokuzun alabileceği en büyük değer de birebir olduğuna göre farklı değerler alacaktır. Birisine sekiz, birisi dokuz olabilir en büyük değer için. sekiz artı dokuz alabileceği en küçük değerden gene farklı değerlere gitmek zorundadırlar. Çünkü birebir fonksiyon demişti. Birisi sıfıra, birisi bire gitsin. En küçük alabileceği değerler toplamı da sıfır artı birdir. En büyük alacağı değerler değer en küçük alacağı değerden kaç fazladır diye soruyor. on yedi eksi birden cevabımız on altı. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olacaktır.